Hocam tebrik ederim. Gerçekten çok zorlu bir karşılaşma oldu. Şöyle maçın kritik değerlendirmesini yapar mısınız? Teşekkür ederim.
Evet, maçla ilgili biz hava şartlarının bu kadar yoğun olacağını biliyorduk aslında. Şöyle biz kendimizce işte çocukların, sporcularımızın vidalı, kramponlu, işte hava şartlarına göre sahada ekipmanlarının hazır olmasını biliyorduk. Ama federasyon bu konuda çok şey yapmadı. Yani bu kadar bayağı bir zor durumda kaldık. Aslında baş günü baktığımızda ısınma anında başlayan bir kar yağışı ama beraberinde başlayan şiddetli tipiyle birlikte çok zor durumda kaldı sporcularımız ve bizler. Biz yani kendi şahsı adıma maçın 5. dakikasından başlangıcından beri temsilciye ve hocalarımıza oynanmaması yönünde çok ısrar ettim. Çünkü belki de iyi bir sahada oynasak futbolumuzla konuşacağımız, futbolla mücadele edeceğimiz bir durum çıkacaktı ki bunu ben çok istiyordum. Yani Bayburtspor'dan biz iyi döneceğimize çok emindik. Yani çok, çok iyi hazırlandık.
Aynen öyle, hepimiz.
Ama bir türlü onu reaksiyon vermedi, tepki veremediler. Aslında Türkiye'de bence cuk diye oturacak bir söz vardır. Yetkisi olanın yetkisi yok, sorumluluğu olanın <laughs> yetkisi yok. Yani bir şekilde bu olmuyor yani, bilmiyorum neden. Tabii bizi aşan konular belki de bu bizim üstümüzde konular ama yani yurt dışında ben her zaman onu diyorum. Yani Dünya Kupası'nda da bu emsali var. Adam şiddetli yağış, yağmurdan dolayı hemen gözü gösteriyor hakem. Diyor ki asla oynayamaz. Kaptanı çağırıyor. Hemen hakem karar veriyor orada. Bitiriyor iş. Yani ona buna sormuyor. Biz de ama yani gözümüzü açamıyorduk. Ya tipiden çocuklar, bir tane bizim Esat kardeşimiz 40. dakikada oyundan çıktı soğuktan. Hipotermi geçirdi neredeyse.
Evet.
Yani hiç, insan sağlığından hiçbir şey önemli değil. Futbolun konuşulacağı, futbolun atıyorum eksikleriyle, artılarıyla sonucun çıkacağı bir ortam beklerken tamamen şansa dayalı, işte fiziksel gücü, konsantrasyona dayalı bir oyun çıktı. Birer puanı paylaştık. Dediğim gibi ben çok istiyordum yani düz bir zeminde oynamak, başa baş futbolla konuşabileceğimiz bir zemin ama olmadı. Yani bu konuda bir puan da yani bence o şartlarda bir de geri düştük. Ortadan gol yedik yani düşün. Kaleci savunmamız o tipiden topu göremiyor. O şekilde bir maç oldu. Dediğim gibi o emekleri geçen sporcu kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. O zeminde oynamak, mücadele etmek, hep sürekli konsantrasyon yüksek olması gerektiği bir maçta bunu sağladılar. Şimdi Yozgat maçına mecburen döneceğiz. En iyi şekilde hazırlanıp galibiyetle pekiştirdik mi zaten. İyi yolda gideceğimize eminim.
Herhangi bir sarı kart, kırmızı kart ve sakat durumu var mı Yozgat'ta?
Ya sakatlıklarla ilgili birkaç sporcumuz dinleniyor. Karda oynamak kolay değil. Adelelerinde ağrılarımız var. Bu da üzücü bizim için. Allah'tan kart görmedik. Yani kırmızı ya da eksik olarak duruma düşmedik ama biraz adele sıkıntımız olanlar var. Karda da oynamak normal çok yorucu oluyor. Onlara bakacağız inşallah. Bugün toplandık. Dediğim gibi Yozgat maçına en iyi şekilde hazırlanıp iyi bir ivme yakalamak istiyoruz.
Teşekkür ederiz, başarılar diliyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, hocamızın yapmış olduğu yorumları izlediniz. Gelişmeleri hafta içinde bir bir sizlere vereceğiz. Tüm ayrıntıları takip edebilirsiniz.